Merhabalar çocuklar. Ee, Üçüncü sınıf videolarımıza devam ediyoruz. Ee, Geçen videomuzda üçüncü sınıftan doğal sayılar konusunu anlatmıştık. Şimdi e, şimdiki konumuz toplama işlemi. Ee, önce de video başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu tatil sürecinde iz-, e, çektiğimiz videoları izliyorsunuz ve e, videoları izlerken durdurup önemli olan yerlere bakmayı unutmuyorsunuz. Şimdi üçüncü sınıf toplama işleminde önce eldesiz toplama işlemi olarak bakıyoruz. Diyoruz ki eldesiz toplama işleminde topladığımda sayılar ondan fazla olmayacak. Şimdi dikkat edeceğiz. Bakacağız. Önce toplayalım. Şimdi topluyoruz. Diyoruz ki dört, üç daha. dört, üç daha kaç eder? yedi. yedi. Geçti mi onu? Hayır. altı, iki daha kaç? sekiz. iki, bir daha kaç? üç. Bakıyorum ki üçünde de onlar basamağında da, birler basamağında da, onlar basamağında da, yüzler basamağında da onu geçmediği için ne oldu? Eldesiz. Bir de şuna yapalım. Bakıyorum sekiz, dokuz da ne oldu? Onu geçti. O zaman bu neymiş? Bu eldeli. Değil mi? Şimdi diyor ki beş yüz kırk sekiz ile iki yüz dokuz. Bu eldeliymiş. Bunu toplarken de bizim mantığımız değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Yine onlar birler basamağından başlıyorum. sekiz, dokuz daha kaç eder? sekiz, on altı, on yedinin yedisi. Elde var bir. Ne oldu? Elde. Elde var bir dedim. dört, bir de elde beş. beş, altı, yedi. Bakıyorum ki e, onlar ve yüzler basamağında elde yok ama birler basamağında var. O zaman yine ne diyorum buna? Eldeli toplama işlemi. Geldim diyorum ki iki yüz kırk altı, üç yüz elli iki. Şimdi bakıyorum diyorum ki yine aynı mantığım her zaman aynı. Diyorum ki birler basamağından başlıyorum. altı, iki daha kaç eder? sekiz. Onu geçtim? Hayır, geçmedi. O zaman ne olacak? Eldesiz. dört, beş daha dokuz. Yine onu geçmedi. Ne oldu? Eldesiz. Şimdi sonra geldi iki, üç daha beş. Dikkat ederseniz üçünde de onu geçmedi. Ne oldu? Demek ki ne diyorum buna? Eldesiz. Buna da eldesiz. Ortadaki ne oldu? Eldeli toplama işlemi oldu. Zaten bizim e, eldesiz toplama işleminde şunu diyoruz. Diyoruz ki toplama işlemindeki mantığımız birinci sınıfta da, ikinci sınıfta da, üçüncü sınıfta da aynı. Ben önce birler, onlar, yüzler. Şimdi tek basamak olsaydı ne yapacaktım? Veya iki basamak olsaydı. Tek basamak olsaydı ne yapacaktım? Zaten bir tane basamak olduğu için ne diyeceğim? beş artı üç, sekiz. İki tane basamak olsaydı on iki ile on üç. Yine benim mantığım aynı. Ee, baştaki yani birler basamağından başlıyorum. üç, iki daha beş. bir, bir daha iki. Sonra da onlar basamağından yapıyorum. Başka bir örnek verelim. Diyelim ki üçlü olursa. Üçlü olunca da eldesiz olabilir mi? Evet, olabilir. Toplayalım bunu da bunu da. Şimdi üç basamaklı olduğunda dikkat etmemiz bir şey var. Not diyoruz. Diyoruz ki yazarken basamakların basamakların aynı hizada olması gerekir. Unutmuyoruz. Basamakların aynı hizada olması gerekir. Şimdi bakıyorum dört yüz yirmi beşte birler basamağında ne var? beş. E, iki yüz on üçün birler basamağında ne var? üç. kırkın birler basamağında ne var? sıfır. Şimdi diyorum ki bu, yine burayı takip ediyorum. beş, üç daha sekiz, sıfırla topluyorum. Değişmiyor. sekiz. Elde dedim mi? Onu geçtim. Hayır. iki, bir daha ne oldu? üç. dört daha yedi. Yine onu geçmedi. dört, iki daha altı. Bu zaten yüzler basamağında sayı yok. Ne oldu? altı yüz yetmiş sekiz. Geldik buraya. Yine aynı bakıyorum. Birler basamağından başlıyorum. Ne dedim notta? Dedim ki basamakların aynı hizada olması gerekir. iki, dört daha altı, üç daha dokuz. Onu geçti mi? Elde dedim mi? Hayır. Geldik sıfır, sıfır daha iki. Topladım ne oldu? iki, beş, üç daha ne oldu? sekiz. Ben ikisinde de yaparken şuna dikkat ettim. Dedim ki birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Yani basamakların aynı hizada olmalarına dikkat ettim. Toplarken ne yaptım? Ona göre topladım. Bu bizim eldesiz toplam işlemi. Dikkat, şuna dikkat ettik. Dedik ki üç tane sayı da olsa eldesiz olabilir. Bu şöyle bir soru gelse bu kesin eldelidir diyebilir miyiz? Hayır. Bizim zaten yapmadan bir kesin kanı diyemeyiz. Şimdi geldik eldeli toplama işlemi. Eldeli toplama işleminde diyoruz ki eldesiz de diyorduk ya, onu geçmeyecek. Burada da diyoruz ki onu geçecek. Ha, her basamak onu geçecek diye bir zorunluluk var mı? Hayır. Bizim için bir tane basamağında geçmesi onun eldeli toplama işlemi olduğunu bize anlatmış olur. Şimdi geldik yedi beş daha. yedi beş daha kaç eder? on iki. on ikinin ikisi elde var bir. biri yana yazıp yuvarlak içine alıyorum. Sonra geçiyorum diğer basamağa. sekiz beş daha kaç? on üç. on üç bir de elde on dört. on dördün dördü. Şimdi ben bunu kullandım ya, tekrar yazıyorum bir. Ne var şu an yine elde var? bir. Ben iki silmezsem önceki kullandığımı bu sefer karıştırabilirim. Sildim. Dedim ki üç, dört daha yedi. Bakın bu sefer onu geçmedi ama elde de var bir, sekiz yine geçmedi. Ne diyorum? sekiz yüz kırk iki. Tekrar edelim. yedi, beş daha kaç eder? on iki. on ikinin ikisi elde var bir. sekiz, beş daha on üç. on üçün on üç. bir de elde on dört. on dördün dört elde var bir. dört, üç daha yedi. bir de elde sekiz. Geldim buraya. yedi, beş daha ne? on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Dikkat ediyorum. bire dikkat ediyorum. dört, sekiz daha on iki. bir de elde on üç. on üçün üçü elde var bir. Bunu kullandım. Şimdi yeniden elde var bir diyorum.
dört, üç daha yedi, bir de elde ne diyorum? sekiz. Eldeli toplama işleminde biz şu şunda ne, ne yapıyorduk? Diyorduk ki tek basamaklı yine iki basamaklı olsun. Hem de bir ve ikinci sınıfı tekrar etmiş olalım. Dedik ki dokuz ile üçü toplayalım. Ne dedik? dokuz, üç daha on iki. Ama burada biz tek basamaklı elde yazdık mı? Hayır. Ama ne olsaydı? on dokuz ile on ikiyi toplasaydık. Dedik ki dokuz, iki yine aynı. Mantığımız her zaman aynı. Birler basamağından onlar basamağı yüzler basamağı. Birler basamağından dokuz, iki daha on bir. on birin biri. Elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elde üç. Ne diyoruz? Cevap otuz bir. Bu da ne oldu? on iki. Geçtik. Örnek verelim. Diyelim ki yine üç basamak, üç tane sayımız olsun. Toplayalım. Şimdi diyelim ki yine aynı. Benim mantığım neydi? Aynı hizada olması ve birler basamağından başlamak. dokuz, beşte on dört, sıfır daha etki etmiyor. Ne diyoruz? on dördün dördü. Elde var bir. dokuz, on, on bir, bir de elde on iki. on ikinin ikisi. Elde var bir. Bunu kullan, kullandım. Elde var bir. beş, bir daha altı, bir de elde ne dedim? yedi. Ne oldu? yedi yüz yirmi dört. Buraya geldik. Dedik ki dokuz, dokuz daha on sekiz. on sekiz, sekiz daha ne yaptı? yirmi altı. yirmi altının altısı elde var iki. altı. Bak bu sefer elde iki oldu. altı, yedi, sekiz. Değil mi? Başka elde var mı? Hayır. altı, üç daha dokuz. Ne oldu? dokuz yüz seksen altı oldu. Geçelim diğerine. Şimdi yeni konu burada da diyor ki verilmeyen toplananı bulma. Şimdi biz toplama işleminde ilkine ne diyorduk? Birinci toplanan, ikinci toplanan, toplam. Bu üçüncü toplanan da olsa e, üç, üçüncü toplanan diyoruz. Örnek. Tek basamaktan örnek verelim. Diyoruz ki beş artı soru işareti eşittir sekiz. Diyor ki soru işareti yerine ne gelmelidir? Şimdi ben burada diyorum ki toplanan, toplanan, toplam. Şimdi diyorum ki toplananlardan biri verilmediyse bunu bulmak için verilen e, toplamdan verilen toplananı çıkartıyorum. sekizden beşi çıkartıyorum. Ne, ne kalıyor? üç. Demek ki soru işareti yerine ne gelecekmiş? üç. Şöyle düşünüyoruz. Tek basamakta olsa, iki basamakta olsa, üç basamakta olsa verilmeyen toplananı bulmanın mantığı her zaman aynı. Çünkü bu bir toplama işlemi, iki basamakta olsa aynıydı, üç basamak olsa da aynıydı. Bizim burada bilmemiz gereken toplanan, toplanan, toplam. Bunu zaten birinci ve ikinci sınıfta anlatmıştık. Toplananlardan biri verilmediyse Toplamdan verilen toplananı çıkartacağız. Geçelim diğerine. Örnek. Diyor ki soru işareti, soru işareti yerine ne gelecek? Bu toplama işlemleri bunlar. Diyor ki soru işareti yerine ne gelecek? Şimdi ben normalde soru işareti olmasa bu toplama işlemi yaparken ne yapacaktım? Birler basamağından başlayacaktım. sekiz, üç daha on bir. on birin biri elde var bir. Bakıyorum ki altı, sekiz olmuş. He. Diyorum ki altı ile neyi toplarsam sekiz yapar? iki. Ama diyorum bir de elde var. O zaman soru işareti yerine ne gelecek? bir. altı, bir daha yedi, bir de elde sekiz. altı, bir daha yedi. Demek ki soru işareti yerine burada ne gelecek? bir. Nasıl yaptım? Birler basamağını topladım. Baktım ki elde var bir. Diyorum ki elde var bir ya. O zaman altı ile neyi toplarsam sekiz yapar? iki. Ama elde var bir olduğu için buraya ne kalıyor? bir. Geldim buraya. Yine aynı birler basamağından başlıyorum. Diyor ki dört, yedi daha on bir. on birin biri. Elde var bir. Şimdi diyorum üç, iki daha beş, bir de elde altı. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Zaten buradan bakıyorum beş ile neyi toplarsam dokuz yapar. Elde de olmadığı için ne diyorum? Soru işareti yerine ne gelecek? dört gelecek. Bunun yerine dört yazdığımızda dokuz yüz altmış biri bulmuş oluruz. Toplam işleminde tekrar ediyorum. Verilmeyen toplananı bulmak için verilen, e, toplamdan verilen toplananı çıkartıyoruz. Diğer bir konumuz diyor ki tahmini toplam işlemi. Şimdi tahmini diyoruz ki bu iki tane sayı yazmış. Ben bunları tahmini olarak sonuç ne çıkar diyoruz. Tahmini toplama işleminde önce iki yol var. Birisi onla yuvarlayarak. Şimdi ben bunu normal bir toplayayım. sekiz, üç, beş daha kaç eder? sekiz, iki, iki daha dört, beş, bir daha ne yapar? altı. Bu benim toplama işleminin sonucu değil mi? Ben de bunları bir yuvarlayarak yapayım. Onluğa yuvarlarken hemen bir kural hatırlatalım. Onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Kural. Onluğa, onluğa yuvarlarken bir kural hatırlatıyoruz. Diyoruz ki eğer birler basamağı sıfır, bir, iki, üç, dört ise neydi? Aynı onluğa, aynı onluğa. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise ne diyorduk? Bir sonraki, bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz. Şimdi birler basamağında ne var? üç. Demek ki aynı onluğa yuvarlayacağım. Ne olacak? beş yüz yirmi. yüz yirmi beş. Birler basamağında kaç var? beş var. Bir sonraki onluk. yüz yirmi beş ne olur? yüz otuz. Bir sonraki onluğa yuvarladığımda ne olur? yüz otuz. Şimdi böyle toplamak daha kolay değil mi? Toplayalım. sıfır, sıfır daha sıfır, üç, iki daha beş, altı, Şimdi diyorum ki ikisi eşit olmalı değil mi? Çünkü biz zaten kesin sonuç bu. Kesin sonuç. Buna ne diyorum? Tahmini. Kesin sonuç tahmini. Kesin sonuçla tahmini sonuç arasındaki fark kaç? iki. Şimdi bizim e, sorularımızda, kitaplarımızda veya denemelerimizde çıkan soru şöyle diyor ki gerçek yani kesin sonuçla tahmini sonuç arasındaki fark nedir? Kesin aynı zamanda ne? Gerçek sonuç. Tahmini diyor değil mi? Gerçek sonuçla tahmini sonuç arasındaki fark. Ee, burada şuna dikkat ediyoruz. altı yüz elli, altı yüz kırk sekiz. Kaç var fark? iki. Onla yuvarlayarak böyle. Bir tekrar edelim. Diyoruz ki bir sayının tahmini toplama dedi ki soruda tahmini toplama işlemin yapar, yapılırsa gerçek sonuçla tahmini sonuç arasındaki fark kaçtır? Ben normal gerçek sonucu yapacağım. Sonra onluğa yuvarlamak istiyorsam onluğa yuvarlayarak yapacağım. E, aradaki farkı da alacağım. Geçtik diğer, diğerine yüzdeye yuvarlayarak. Şimdi e, tahmini toplamada diğer bir yol da yüzdeye yuvarlayarak da tahmini toplama yapabiliriz. Şimdi tahmini toplamada da diyoruz ki yüzlüğe yüzlüğe yuvarlayacağız ya. Burada da bir tekrar edelim. Kural ne diyordu? Onlar basamağı değil mi? Onlar basamağı sıfır, bir, iki, üç, dört ise aynı yüzlük. Onlar basamağı beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise ne diyoruz? Bir sonraki bir sonraki yüzlük değil mi? Bir sonraki yüzlük diyoruz. Şimdi ben onla yüzlüğe yuvarlayacağım. Diyorum ki neye bakacağım? Onlar basamağına. Onlar basamağı kaç? beş. Bakıyorum ki kurala göre bir sonraki yüzlük. dört yüz elli altıdan bir sonraki yüzlük şu. dört yüz dedim ya beş yüz olacak. Ne olacak? beş yüz. Peki baktım ki yüz kırk dokuz dedim ki onlar basamağı sıfır, bir, iki, üç, dörtten bir olsa aynı yüzlük. Kaç? dört. O zaman ne olacak? Bunu hangi yüzlüğe yuvarlayacağım? yüz. Toplam ne yapacak? Toplayacağım. Böyle yüzde yuvarlayınca toplamak daha kolay değil mi? altı yüz yaptı. Şimdi bu tahmini. Ne, hangi sonucu buldum? Tahmini sonucu buldum. Şimdi tahmini sonuç. Bir de bana gerçek sonuç lazım. Çünkü bakacağım ki tahminim ne kadar doğru. altı, dokuz daha on beş. on beşin beşi elde var bir. dört, beş daha dokuz. bir de elde on. onun sıfırı elde var bir. dört, bir daha beş. bir de elde altı. altı yüz beşe altı yüz. Aradaki fark kaç oldu?
beş. Değil mi? Yüzlüğe yuvarlarken onluğa yuvarlamaya göre biraz daha fazla çıktı. Çünkü bu sefer yüzlüğe yuvarladım. Az önce onluğa yuvarlamıştım. Yine sorularda diyor ki, test sorularında da olabilir. Diyor ki yüzlüğe yuvarlanarak yapılan toplama işleminde gerçek sonuçla tahmini sonuç arasındaki fark kaçtır? Burada ne oldu sonuç? beş. Şimdi diğer bir konu şuna geçiyoruz. Toplama işlemi problemleri. Şimdi toplama işlemi problemlerin, e, problemlerini görmeden önce şunu bir yapalım. Şimdi önce problem çözerken problem çözerken şimdi hep size söylediğim problem çözerken dikkat etmeniz gereken bazı özellikler var. Biz bu özellikleri artırabiliriz. Değil mi? Bir sürü yazabiliriz. Önce diyoruz ki soruyu en çok dediğimiz ne var? Soruyu doğru oku. Doğru oku. Şimdi soruda diyor ki e, sen sorun e, anlattığını yanlış okursan soruyu da yanlış çözüyorsun. Çünkü soruda diyor ki e, eklemiştir, sen onu eklememiştir diye okuduğunda farklı bir işlem yaparsan soruyu yanlış okumuş olursun ve soruyu doğru okursan doğru çözersin. Ne demiştik biz? Soruyu doğru okursan doğru çözürsün. Sonra ne dedik? Soruyu, problemi anlamak. Anlamak. Aslında bir soruyu çok iyi anlamamız lazım değil mi? Soruyu anlamadığımızda biz sadece problemin içinde bulunan rakamlardan bir e, çözüm yapmaya çalışırsak bu sonuç ne olur? Yanlış olur. Peki diğer bir şey diyoruz ki yapacağımız işleme karar vereceğiz. Yapacağımız işleme karar vermek. Şimdi ön, bir sonrakine soruyu anlamak, yapacağın işleme karar vermek. Şimdi problemi çözerken, problemi okurken diyeceğiz ki burada hangi işlem yapacağım? Ona karar vereceğim. Eğer top, e, işlemde toplama işlemi yap de, e, yapmak gerekirken sen başka bir işlem yaparsan problemi, soruyu doğru okusan da yanlış anladığın için işlemi, e, yanlış işlem yaptığın için sorunun cevabı sana yanlış olacak. Şimdi bu iki tane böyle problemimiz var, bakalım. Diyor ki bir terzi geçen yıl yüz seksen beş metre kumaş kullandı. Bu yıl ise yüz doksan beş metre kumaş kullandı. Bu terzi iki yılda kaç metre kumaş kullanmıştır? Şimdi soruyu doğru okudum. Diyorum ki bir terzi geçen yıl, geçen yıl ne kadar kullanmış? yüz seksen beş kullandı. Bu yıl ise bu ne oldu? Bu geçen yıl değil mi?
Geçen yıl. Peki bu yıl ne kadar kullanmış? Bu yıl ise yüz doksan beş metre kumaş kullandı. Bu terzi iki yılda kaç metre kumaş kullanmıştır? Bana neyi soruyor? Diyor ki iki yılda toplam demiyor ama sana diyor ki iki yılda kaç metre? Yani burada çıkarttığımız sonuç diyor ki toplam kaç metre kumaş kullanmıştır? iki yılda diyor. Diğeri de ne? yüz doksan beş. Bu da ne ya? Bu yıl. Değil mi? Bu yıl ne kadar kullanmış? Şimdi bunları toplayacağım. Şimdi bunları toplarken önce az önceki çözümlerden gelelim. Ne dedik? Problemi okudum mu? Okudum. Anladım mı? Anladım. Peki problem hangi işlem yapacağım? Toplama. Buna da karar verdim. O zaman problemi çözebilirim. beş, beş daha on, onun sıfırı. Elde var bir. Elde var bir. sekiz, dokuz daha on yedi. bir de elde on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. bir, bir daha iki. bir de elde üç. Ne kadar kullanmış? üç yüz seksen metre kullanmış. Şimdi örnekte şöyle diyor. Diyor ki Müge kitabın geçen hafta iki yüz altmış yedi sayfasını, bu hafta iki yüz elli beş sayfasını okumuştur. İki haftada toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi önce bakıyorum ki birinci hafta ne kadar okumuş? iki yüz altmış yedi. Bu hafta ne kadar okumuş? iki yüz elli beş. Şimdi ilk hafta ne kadar okumuş? iki yüz altmış yedi. Sonra iki yüz elli beş. Şimdi diyor ki iki haftada toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Bize kitabın sayfasını sormuyor. Diyor ki iki haftada toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Zaten toplam dediğine ne diyor bize? Toplam işlemini yapmıyor. Yap diyor. Ama zaten biz soruyu doğru okuduğumuzda doğru çözeriz. Sorunun mantığını da anladık ve yapacağımız işlem de ne? Toplama işlemi. Topluyoruz. Ne diyor? Diyor ki yedi beş daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. altı beş daha on bir, bir de elde on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki iki daha dört, bir de elde beş. Neymiş? Kaç sayfa kitap okumuş? beş yüz yirmi iki. Şimdi biz bugün toplama işlemi anlatırken şunlara dedik. Dedik ki önce eldeli top, eldesiz toplamayı öğrendik değil mi? Eldesiz toplama. Sonra eldeli toplama. Sonra ne dedik? Verilmeyeni bulacağız dedik. Verilmeyeni bul. Sonra ne dedik? Tahmini. Tahmini. Sonra da ne dedik? Problem çözdük. Şimdi bu videoda şunları anlattık. Dedik ki toplamları onu geçer, geçmezse ne diyoruz? Eldesiz. Onu geçerse ne diyoruz? Eldeli. Ne dedik? Verilmeyeni bulduk değil mi? Toplam, birinci toplanan, ikinci toplanan toplam. Toplananlardan biri verilmediyse top, verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplananı çıkartıyoruz dedik. Tahmini dedik, dedik ki tahmini toplam işleminde bir onluğa yuvarlıyoruz ya da yüzlüğe yuvarlıyoruz. Problem çözerken ne dedik? Dedik ki doğru okursak doğru çözeriz. Problemde yapacağımız işleme de karar vermemiz gerekir.
Bu videomuzu da bitirdik. E, toplama, e, doğal sayılardan sonra toplama işlemi konusunu anlatmış olduk. E, başarılar, kolay gelsin.